Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte H K dokuz Pro Max Plus ile H on üç Pro Plus arasındaki farklara bakıyoruz. Detaylı incelemelerini yaptığımdan beri bana en çok sorulan iki model H K dokuz Pro Max Plus ile H on üç Pro Plus modeli oldu. Detaylı incelemelerinde her ne kadar bütün özelliklerini değinsem de bir video içerisinde iki farklı saatin kıyaslamasını yaparak aklınızdaki sorulara cevap vermek istedim. Ancak birçoğunuzun da bildiği gibi kanalımda on bin aboneye özel bir video yayınlamıştım ve o videoda bu modellerin ultra tasarımlarını incelemiştim ve sizlerden iki kişiye hediye edeceğimi söylemiştim. Şimdi gelin hep birlikte iki saati kazanan arkadaşları belirleyelim. Evet, şu anda tarihler yedi Haziran Cuma gününü gösteriyor ve sizlere söylediğim gibi çekilişin sonuçlarını bu tarihte belirleyecektim. Saat on iki otuz, yani şu andan itibaren bu videoyu çekmeliyim ki akşamki gelecek olan videoya yetişsin. Çekiliş esnasında herhangi bir kırpma veya biçme işlemi yapmayacağım. Olduğu gibi videoyu ekleyeceğim. Herhangi bir soru işareti takılmasın aklınızda. Evet, monitörü düzenledim, açığı ayarladım. Arka tarafta gelecek olan sesler için kusura bakmayın. Dediğim gibi herhangi bir edit işlemi yapmayacağım. Video kısmına giriş yapıyorum ve video linkini tıklıyorum. Gördüğünüz gibi on bin abone özel çekilişi H K dokuz Ultra iki Max modeli ile H on üç Ultra Plus modelini vereceğim. Simpliers üzerine gittim. Çekiliş yapın kısmından YouTube çekilişine tıkladım. Burada video linkimizi yapıştırıyorum. Sonrasında ise görmüş olduğunuz gibi buraya video geldi zaten. Kurallar belirleyeceğim. Dediğim gibi kazanan sayısı iki kişi olacak. Yani birinciye H K dokuz, ikinciye H on üç gidecek. Yedek sayısı belirlemiyorum. En az etiket sayısı belirlemiyorum. Etiket yazmanızı istemedim. Her kullanıcıyı bir kere say diyorum çünkü birden fazla yorum yapmanız herhangi bir çekilişe katkı sağlamayacaktı. Çünkü fazlasıyla spam yapmanızda herhangi bir fayda görmüyorum açıkçası. Sizler için de daha rahat olacaktır. Yani on yorum da yapsanız bir kere katılmış olacaksınız. İleri diyorum. Sonrasında ise burada çekilişle alakalı çeşitli şeyler çıkacak. Burada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz deneme ve tüm özellikler ile çekiliş var. yüz doksan sekiz katılım belirlendiği için devam ediyorum. Devam ettikten sonra ise çekilişi başlatmış olacağım. Şu anda videoya gelen bütün yorumları burada database'ine topluyor. Gördüğünüz gibi çok kolay oldu. Yani katılmanızı isterdim açıkçası. yüz doksan sekiz kişi bence bayağı bir az olmuş. Şu andan itibaren yüz doksan sekiz kişiyle alakalı olan çekilişin sonuçlarını görmek için çekilişi başlatıyorum. Birinci kişi, yani H K dokuzu kazanacak kişi şu anda belirlenmek üzere. Görmüş olduğunuz gibi H K dokuz Pro Ultra iki Max modelini kazanan Rüzgar Öztürk oldu. İkincisi ise H on üç Ultra Plus modeli için seçiliyor. Dil sürçmeleri için herhangi bir edit yapmayacağım.
İkinci kişiyi de burada belirlemiş olduk. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bu videonun bu kısmında dil sürçmeleri için ya da herhangi bir ses için edit işlemleri yapmayacağım. Şimdi gelin videoya devam edelim. İki arkadaşı da burada canı gönülden tebrik ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşmayı unutmayın. Evet, kazanan arkadaşları tekrar buradan da tebrik ediyorum. Kanalımız on bin abone olduğu için sizlere bu şekilde bir hediye vermek istemiştim. Umarım yirmi yirmi beş bin aboneye de daha yakın bir zamanda ulaşırız ve bu şekilde sizlere hediyeler vermeye devam edebilirim. Bunun için yapmanız gereken tek şey videoları izlerken aşağıdan beğeni butonuna basmanız. Ayrıca hala kanala abone değilseniz ki analitiklere göre o şekilde gözüküyor, kanalıma abone olabilirsiniz. Etkileşim sayımız ne kadar artarsa markalarla işbirliği yapabilirim ve sizler için de hediyeler alabilirim ve sizlere elimden geldikçe de yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunun karşılığında tek yapmanız gerekenler kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Şimdi gelin daha fazla uzatmayalım ve bu en çok sorulan iki model arasındaki farklara bakalım. Her iki saatin de kutu içeriğine bakıldığı zaman iki adet silikon kordon, bir manyetik şarj kablosu, bir de kullanma kılavuzu görüyoruz. Series dokuz tasarımına sahip olup da kırk beş milimetrelik kasa boyutunda olan iki modelle karşı karşıyayız. İkisi de gri renkte ancak ilk farkının kasa tarafında olduğunu da söyleyebilirim sizlere. H K dokuz Pro Max modelindeki kasa rengi gri olmasına rağmen biraz daha gold'a kaçıyor. Ancak sol taraftaki H on üç Pro Plus modeli yeni gri renkli tasarıma sahip, yani biraz daha fırçalanmış bir tasarımı var. Bu şekilde de aradaki farklardan birincisiyle başlamış olduk. Yine ikisinde de iki adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında saatlerin sensörlerini ve kordon kilit mandallarını görebiliyorsunuz. Sol tarafında ise tek parçadan oluşan hoparlörü bulunuyor. Burada yine hoparlörün yerleşmesini bir iki milim daha farklı yapmışlar. H on üç modelinde biraz daha ortaya yakınken H K dokuz Pro Max Plus modelinde biraz daha aşağıya yakın. Yani aradaki farkları ufak tefek olarak gözle ayırt edebiliyoruz. Gelelim bu iki modeli birbirinden ayıran en temel farka. Ekran tarafında bir nokta doksan beş inçlik T F T panelden oluşan bir ekranı bulunuyorken H on üç Pro Plus modelinin iki inçten oluşan AMOLED panel kullanılan H K dokuz Pro Max Plus modelinde ise ekran daha canlı ve daha parlak gibi gözükebiliyor. Sizlere de aralarındaki en temel farkın bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Yani benim sizlere yorumlarda aslında tek söylediğim şey H K dokuz Pro Max Plus modelinde yine donanım tarafında kullanılan çift çekirdekli işlemci olması, animasyonları daha akıcı hale getirdiği için ekran akıcılığı ve renk canlılığı konusunda H K serisini, daha stabil özelliklerin kullanılması açısından ise H on üç Pro Plus modelini sizlere yorumlarda da sıkça öneriyor oldum ve detaylı incelemelerinde de bunlardan bahsettim.
Nedir bu stabil özellikler diye soracak olursanız, örneğin ikisinde de galeri uygulaması bulunuyor ancak H K dokuz Pro Max Plus modelindeki galeri uygulamasına WearFit Pro üzerinden sadece dört fotoğraf yükleyebiliyorken H on üç Pro Plus modelinde yine KeyFit Pro mobil uygulaması üzerinden tam otuz farklı fotoğrafı yükledim ve galeri üzerinden bu fotoğraflara erişebiliyorum. Sizlere zaten ekranda da mobil uygulaması tarafından bilgileri gösteriyorken bu şekilde fotoğrafları da, e, görmüş oldunuz. Yine teker tuşuyla zoom yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine otuz farklı fotoğrafın arasında da yine bu şekilde geçişler yapabilirsiniz. Aralarında bu tarz ufak tefek farklar oluşuyor ancak sizler detaylı incelemelerinde görmüş olduğunuz bütün özellikleri kendinize göre ölçüp biçmelisiniz. En nihayetinde bu tarz saatleri kullanacak olan yine sizlersiniz. Aralarında tercih konusunu yine bu şekilde düşünebilirsiniz. Rehber eşitleme konusunda yine H K dokuz Pro Max Plus modelinin rehber eşitlemesi yüz kişiyle sınırlıyken H on üç Pro Plus modelinde rehber eşitlemesi tam olarak beş yüz olarak tutulmuş. H on üç Pro Plus modelinin yine donanımsal farklarından bir tanesine baktığımız zaman dediğim gibi T F T panel. Bu T F T panelin nedir diye soracak olursanız şöyle bakıldığı zaman ikisini de aynı menü tasarımını alıp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi renk canlılığı aralarında bariz bir şekilde aslında fark edilebiliyor. Bunu ışık altında ve karanlık ortamda ayırt edebiliyorsunuz. AMOLED panelin farkı buradan oluşuyor aslında. Dediğim gibi bu iki modelin içerisindeki tek çekirdek ve çift çekirdek işlemci farkı animasyonlara da etki ediyor. H K dokuz Pro Max Plus'ın animasyonları daha akıcıyken H on üç Pro Plus modelinde ise daha stabil bir akıcılık bulunuyor. Yani sizler ekran akıcılığını bu şekilde ayırt edebiliyorsunuz ve dediğim gibi karanlıkta da renkleri ayırt edebiliyorsunuz. İçerisindeki uygulamalara baktığımız zaman farkları hemen görebiliyorsunuz. H K dokuz Pro Max Plus modelinin en büyük artılarından bir tanesi içerisinde uygulama mağazasının olması. WearFit Pro mobil uygulaması üzerinden çeşitli uygulamalara giriş yapıp saat üzerinde kurulum yapabiliyorsunuz. Bunlara yapay zeka uygulamaları, sağlık uygulamaları ki her ne kadar sizlere sağlık uygulamalarını kullanmayın desem de bana ısrarla soruyorsunuz. Ben bu tarz saatlerde sağlık uygulamalarını kullanmıyorum ve sizlere de önermiyorum. Zaten saatleri üreten firmalar bile medikal cihaz olmadığını söylüyorlar. Oyunlar yükleyebiliyorsunuz. H on üç Pro Plus modeline göre aslında en büyük farklardan bir tanesi de burada oluşuyor. Ayrıca yine her iki saatte de ortak olarak kullanılabilen e-kitap özelliği bulunuyor. Dediğim gibi Pro Max Plus modelinde ve Ultra iki Max modelinde e-kitap özelliği bu saat içerisine de getirilmiş oldu. Daha öncesinde Hello serilerinde ve H serilerinde bunu görmüştük.
Ve yine saat içerisindeki müzik uygulamasına baktığımız zaman Bluetooth kulaklık bağlantısı yapabileceğinizi de söyleyebilirim sizler için. Burada yerel şarkılar tarafına giriş yaptığınızda yine listeleri görebiliyorken H on üç Pro Plus modelindeki müzik uygulamasına giriş yaptığınızda yine burada bu şekilde telefon müziklerini ya da yerel müzikleri kontrol edebiliyorsunuz. Uygulama üzerinden de her ikisine müzikler yükleyebilirsiniz. Yine geliştirilen özelliklerden bir diğeri ise her ikisinde de yine ortak bir şekilde kullanabileceğiniz Bluetooth kulaklık bağlantısı. İki saate de Bluetooth kulaklık bağlayabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de Bluetooth kulaklıklarınızın Bluetooth dört nokta sıfır desteğinin olması. Bu tarz cihazlarda yüksek Bluetooth versiyonlarını maalesef ki kullanamıyorsunuz. Yani kullanacağınız Bluetooth kulaklık çok profesyonel bir kulaklık olmamalı. Burada tarama esnasına giriş yaptığınızda diğer cihazlar kısmındaki kulaklığınızı göremeyebilirsiniz. Bu da benden size ufak bir not olsun. Yine her iki saatin içerisine baktığımız zaman sesli notlar uygulamasını görebiliyorsunuz. Sesli notlar uygulaması içerisine girip ses kaydı alabileceğiniz bir uygulama. Bu iki uygulama sayesinde ses kayıtlarına mobil uygulaması üzerinden erişebiliyorsunuz. Şimdi H on üç Pro Plus modeli üzerindeki mikrofonları test etmek için bir adet ses kaydı alıyorum.
Şu anda sesimi H on üç Pro Plus modeli üzerinden dinlemektesiniz. Mikrofonlarının performansı kapalı bir ortamdayken bu şekilde.
sekiz saniyelik bir ses kaydı aldım. Bunu videonun zaten bu kısmına eklemiş oldum. H K dokuz Pro Max Plus modelinde ise yine bir sesli notlar uygulamasına giriyorum. Sesli notlar uygulamasından direkt olarak bir sesli mesaj alacağım.
Şu anda sesimi H K dokuz Pro Max Plus modelinin mikrofonları üzerinden dinlemektesiniz. Kapalı bir ortamda mikrofon performansı bu şekilde.
Her iki cihazda da ses kaydını aldım ve mikrofon testlerini sizlere bu şekilde göstermeye çalıştım. Dediğim gibi bu tarz saatlerin üzerindeki mikrofonlar da kapalı alanlardayken iş görecek şekilde, ancak dışarıya çıkıldığı zaman görüşme kalitesi bir o kadar düşecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi farklardan bir diğeri ise H K serilerinin vazgeçilmez olan uygulaması ChatGPT. Ancak bu tarz ChatGPT uygulamaları saatler içerisinde maalesef ki Türkçe desteği sunmuyor sizlere. Akıllı cevaba girdim. Görmüş olduğunuz gibi bizden bir Watch Call bağlantısı istiyor. Watch Call bağlantısını yapıp hemen sizlere ChatGPT'nin çalışma mantığını anlatacağım. Şimdi ChatGPT uygulamasına baktığımız zaman akıllı cevap kısmına giriş yapıyoruz ve burada bizi dinliyor. Burada bizi dinlerken komut vermemizi istiyor aslında. Ancak burada vermiş olduğunuz komutları İngilizce olarak vermek zorundasınız. Şimdi size bunun örneğini gösteriyorum. Akıllı saatler hakkında ne düşünüyorsun? Gördüğünüz gibi tamamlandı butonuna bastım. Ancak Türkçe soru sormuş olsam bile farklı bir şey algılayıp ona göre değişik şeyler yazdı. Ancak sormuş olduğum soruyu What do you think smartwatch?
Yes,
İngilizce olarak sormaya çalıştığınız zaman direkt olarak bu şekilde sizlere sorunun cevabını yansıtabilir bir işlem yapıyor aslında. Her ne kadar kullanışlı olur bunu ben bilemem ancak ben saat içerisindeki ChatGPT uygulamasını hiç kullanmadım. Eğer ki sizler kullanmak istiyorsanız, gündelik hayatınızda da yine ChatGPT uygulamasını saat üzerinde görmek istiyorsanız H K dokuz Pro Max Plus modelindeki uygulama bu şekilde çalışıyor. Yani burada aslında H on üç Pro Plus modeliyle farkına baktığımız için artılarından bir tanesini göstermeye çalıştım. Aralarındaki farklardan bir tanesini de bu şekilde görebilirsiniz. Son olarak bildirimlerine de bakalım. Sonrasında ise videomuzun sonuna geçelim. Bildirim izinlerine izin verdiğimiz iki cihazda da WhatsApp'tan bir bildirim gelirse otomatik olarak ekrana da düşüyor. Her ikisine de rehber eşitlemesi yapmadım. Kişiyi direkt olarak ismiyle gösterebiliyor. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman bildirim çekmecesini görebiliyorsunuz ve her ikisinde de yine bildirim hatırlatma noktası bulunuyor. Bildirimi temizlemek için hemen alt kısımda bulunan kaldır butonunu kullanabilirsiniz ya da bu şekilde bildirimin içeriğine girebilirsiniz. Toplamda on satırına kadar okuyabiliyorsunuz. Kaldır butonuna bastığınızda bildirimi silecektir. Yine H on üç Pro Plus modelinde sağdan sola çekerek de bildirimleri bu şekilde temizleyebiliyorsunuz. Peki rehber eşitlemesi olmadan her ikisinde de gelen aramalar nasıl gözüküyor? Gelin şimdi bunu test edelim. İki cihaz için de rehber eşitlemesi olmamasına rağmen direkt olarak kişiyi hem ismiyle hem de numarasıyla gösterebiliyor. Yani bildirim tarafında da yine bu şekilde çalışan bir sistemi bulunuyor. Bana en çok sorulan H on üç Pro Plus ve H K dokuz Pro Max Plus modelinin arasındaki farklar genel anlamda bu şekildeydi. Ekran uyanma sürelerini de bu şekilde görebilirsiniz. Bence ekran akıcılığı ve renk canlılığı konusunda H K dokuz Pro Max Plus modeli bayağı bir öndeyken H on üç Pro Plus modeli de stabil özellikler konusunda da yine yeterli seviyede olduğunu söyleyebilirim. İçerisindeki uygulamalar dediğim gibi H K dokuz Pro Max Plus modelinde daha fazla, ancak detaylı videosunu izleyerek hangi uygulamalar sizin işinize daha çok yarayacak bunu test edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla uygulamayı menüde görebiliyorsunuz. Bu şekilde çeşitli özellikleri barındıran akıllı saat modelleri arasında bence en iyi modellerden ikisini incelemiş oldum ve kıyaslamış oldum. Sizlere bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bu tarz videoları devamını getirebilmem için bana bu şekilde destek olmanızın gerektiğini de belirtmek istiyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.